Biz köklerle çalışırken köklü sayılarla çoğunlukla köklerin bir kısmı ya da tamamı kökün dışına çıkarılabilir bir yapıda olur. Kökün dışına çıkarmaya çalışacağız. Eğer kökün içindeki sayılar kökün dışına çıkabiliyorsa çıkarmayı deneyeceğiz. Bunu yaparken şöyle bir yaklaşım takip etmeliyiz. Öncelikle kökün derecesi bizim için önemli. Kökün derecesine bakacağız. Kökün derecesi kadar sayı bulunuyorsa kökün içerisinde, mesela şuradaki gibi küp kök içerisinde 3 tane 5 verilmiş. Burada kökün derecesi 3. O halde içeride 3 tane 5 varsa bu 3 tane 5'e karşılık dışarıya bir tane 5 yazabiliriz. Bizim temel prensibimiz bu olacak. Şimdi şöyle kaydırıyorum kenarıya doğru. Diyelim ki herhangi bir sayıyı kökün dışına çıkarmaya çalışıyoruz. Mesela diyelim ki 20, bunun da kökü de karekök olsun. Karekök yani ikinci mertebeden kök olsun. Biz bunun bir kısmını kökün dışına alabiliriz. Kökün dışına alırken şu yaklaşımı takip edeceğiz. Tabi zamanla daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliriz ama temel prensibi bu olacak. Öncelikle 20'yi çarpanlarına ayıracağız. 20'yi şöyle ayırabiliriz çarpanlarına. 2 çarpı 10 şeklinde düşünürüz. Bu da 2 çarpı 2 çarpı 5 şeklinde düşünülebilir. Veya bu şekilde zor oluyorsa normal klasik çarpanlara ayırma metodu da kullanılabilir. 2'ye böleceğiz 10, 2'ye böleceğiz 5, 5'e böleceğiz 1 olacak. Yani 2, 2, 5 olacak çarpanları. Ama en nihayetinde çarpanlarını bulmamız gerekir. Çarpanları da 2 çarpı 2 çarpı 5 olur. Karekök. Normalde karekök yazılmaz ama ben yazıyorum şimdilik. Şunları siliyorum. Burada yaptığımız iş çarpanlarını ayırmaktı. Temel prensibimiz şu olacak. Kökün derecesine bakacağız. Kökümüz ikinci mertebeden. Eğer içeride iki tane varsa herhangi bir sayıdan o iki tanesini çizip dışarıya bir tane yazabiliriz. Ki burada iki tane 2 var. Bu ikileri çizeriz ve bunlara karşılık dışarıya bir tane 2 yazarız. Bu ikisine karşılık dışarıya bir tane 2 yazarız. Ve bizim sayımız 2 çarpı ikinci mertebeden kök 5'e dönüşür. İşte kökün dışına çıkarma işlemi böyle gerçekleşir. Diyelim ki sayımız şöyle olsaydı, bir başka örnek yapalım mesela. Buna benzer nitelikte. Sayımız diyelim ki 200 olsun. Bunun karekökünü bulmak istiyoruz. Öncelikle çarpanlarını ayırmalıyız. Burası yine ikinci mertebeden kök. Çarpanlarını ayıracağız. Ben uzun uzun yazmayacağım onu. 200, 2 çarpı 10 çarpı 10 şeklinde düşünülebilir. 10 sayısı 2 çarpı 5. Buradaki 10 sayısı yine 2 çarpı 5 gibi düşünülebilir. Yani 200 sayısı aslında 2 çarpı 2 çarpı 5, 2 çarpı 5 şeklinde olur. 200'ü böyle ifade edebiliriz. Karekök. Şurayı sileyim.
Şimdi kökün dışına çıkarırken sayıları şunu düşüneceğiz. Kökün mertebesi neyse aynı sayıdan o kadar arayacağız. Kökün mertebesi 2. O zaman biz 2 tane arayacağız. Aynı sayıdan 2 tane bulursak dışarıya çıkarabiliriz. Burada 2 tane 2 görüyoruz. Bu ikisine karşılık bir tane 2 çıkarabiliriz dışarıya. Ve başka bir de 2 tane 5 görüyoruz. Bu 2 tane 5'e karşılık da bir tane 5 çıkarabiliriz kökün dışına. Temel prensibimiz bu olacak. Devamını şöyle yazarız. Bir tane 2 çıkarmıştık. Bir tane de 5 çıkarmıştık. Kökün içinde bir tane 2 kaldı. Bu kökün dışına gidemeyecek. Çünkü tek başına bir tane daha yok yanında. O nedenle o kısım kökün içinde kalacak. Bu işlemin sonucu da 2 ile 5'i çarparız artık. Kökün dışında çünkü bunlar. 10. Buradaki 2'yi de yazmaya gerek yok. Karekökler de yazılmıyordu. 10 kök 2'ye dönüşür. Yani herhangi bir sayı kökün dışına bu şekilde çıkarılır. Şimdi karekök 60 sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Yani kökün dışına çıkarmamız istenmiş. Temel prensibimiz şu olacak. Eğer kökün dışına çıkarmak istiyorsak bir kısmını, belki hepsi de çıkabilir. Bir kısmını kökün dışına çıkarmak istiyorsak öncelikle sayıyı çarpanlarına ayırmalıyız. Tabii şöyle ayrılabilir. 60'ı 2'ye böleriz 30 olur. 2'ye böleriz 15 olur. İşte 3'e böleriz. Böyle bölebiliriz. Ama bu şekilde işlem yapmak çok uzun sürebilir. Bu nedenle mümkünse doğrudan doğruya çarpanlarına ayırmak daha pratik olacaktır. Şöyle yapabiliriz. 60 sayısı kısaca 6 çarpı 10 gibi düşünülebilir. Buradaki 6 sayısı 2 çarpı 3, buradaki 10 sayısı da 2 çarpı 5 gibi düşünülebilir. Yani böyle hızlıca çarpanlarına ayırabiliriz. Şimdi gelelim sayımıza. Karekök 60. Tabii karekök olduğu için buradaki kökün derecesi 2'dir aslında. Kökün derecesi yazılmamışsa kökün derecesi 2'dir. İkinci mertebeden bir köktür bu. Bu da aynı sayıdan 2 tane arayacağız demek oluyor. Şimdi devamını yazıyorum içeriye. Bulduğumuz sayılar 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5'ti. Böyle bulmuştuk. Bunun karekökü. İkinci mertebeden kök. Şimdi kökün dışına çıkarmak istiyorsak aynı sayıdan 2 tane bulmalıyız. Aynı sayıdan 2 tane varsa tabii çarpım biçiminde olacak. Böyle toplam fark vesaire olmayacak. Hepsi birbiriyle çarpılıyor olmalı. Aynı sayıdan 2 tane bulursak dışarıya bir tane olarak çıkarabiliriz. 2 tane 2 var burada. Bu 2 tane 2'yi çizip kökün dışına bir tane 2 olarak çıkarabiliriz. Yani bizim ifademiz şuna dönüşecek. Şunlara karşılık bir tane 2 oluşturmuştuk.
İçeride 3 var, 5 var. Onlar birer tane oldukları için kökün dışına çıkamayacaklar. Yani böyle kökün içinde kalmak zorundalar. Birer tane var çünkü onlardan. Şurası 2. İkinci mertebeden kök. Dışarıdaki 2'yi yazarız olduğu gibi. Bu araya çarpı konulabilir. Yani şöyle yazılabilir. Mesela 5 karekök 3 istenirse 5 çarpı karekök 3 şeklinde düşünülebilir. Buraya nokta koymaya, yani çarpım sembolü koymaya gerek yok. Böyle de yazabiliriz, böyle de yazabiliriz. Tamamen bize kalmış, ikisi aynı anlama geliyor. Şimdi istersek buraya nokta koyabiliriz, koymayabiliriz. Bize kalmış tamamen. Karekökleri yazmak zorunda değiliz. İkinci mertebeden kökler karekök oluyordu. Yazılmak zorunda da değil ki sorunun orijinal halinde de yazılmamış zaten. İçerideki sayılar dışarı çıkamayacağı için bunları artık tekrar çarpabiliriz. 3 ile 5'i çarparsak 15 olur. Yani bizim ifademizin karekök 60'ın en sade şekli 2 çarpı kök 15 ya da 2 kök 15 olur. Sonucumuz bu olur. Şimdi ifademiz küp kök, yani 3. mertebeden, 3. dereceden kök 128 olarak verilmiş. İfadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Şimdi kökün dışına çıkarmaya çalışacağız. Temel prensibimiz aynı. Öncelikle 128'i çarpanlarına ayırmalıyız. Tabii istersek şöyle ayırabiliriz. Bize zor geliyorsa çarpanları bulmak 2'ye böleriz. 64 olur. 2'ye böleriz. 32 olur. Böyle devam edip gidebilir. Ama sayıları şöyle böyle çarpanları ayırma metoduyla değil de doğrudan doğruya ayırabiliyor olursak, doğrudan doğruya ayırabilirsek oldukça zaman kazanırız. Ben direkt ayırmaya çalışacağım. 128 sayısı tabii 2'ye böldüğümüzü düşünebiliriz. Aslında 64 çarpı 2'dir. 64 8 çarpı 8 şeklinde düşünülebilir. Şöyle 8 çarpı 8 çarpı 2 şeklinde düşünülebilir. Tabii bu arada biz herhangi bir sayıyı kökün dışına çıkarmak istiyorsak buradaki sayıların asal olmasına gerek yok. Asal çarpanlarını ayırmak zorunda değiliz. Şu işlem 128'i 2'ye böldüğümüz zaman 64, 2'ye böldüğümüz zaman 32. Bu şekilde yaptığımız işleme asal çarpanlarını ayırma işlemi deniyor. Biz kökten çıkarmak için asal çarpanlarını bulmak zorunda değiliz. Birbirinin aynısı olan çarpanları bulmaya çalışıyoruz. Bunlar da asal olmak zorunda değil. Mesela 128'in karekökü aranıyor olsaydı şöyle yazılabilirdi. 8 çarpı 8 çarpı 2 şeklinde yazılabilirdi. Burada 2 tane 8 var. Bunları çizip dışarıya bir tane 8 olarak çıkarabilir. İçeride de 2'yi bırakabilirdik. Yani 8 kök 2 diye çıkarabilirdik. Bunların asal olmasına gerek yok. Şunu siliyorum. Asal çarpanlarını ayırmak zorunda değiliz. Bizim amacımız aynı olan çarpanları bulmaya çalışmak. Ama şu an küp kök olduğu için aynı sayıdan 3 tane bulmalıyız. Ben şu ana kadar aynı sayıdan 3 tane bulmadığım için çarpanları bulmaya devam edeceğim. Şöyle devam ediyorum. 8 yerine 3 tane 2 yazabiliriz. Şöyle.
Bu 8'in yerine de 3 tane 2 yazabiliriz. Bir tane de 2 var yanında. O halde çarpanlarına ayrılmış hali bu olacak. Şimdi bunu kökün dışına çıkarmaya çalışacağız. Şöyle eşittir diyorum. Bulduklarımız 3, 6, 7 tane 2. Yani 1, 2, 3 tane 2 burada bulduk. 1, 2, 3 tane 2 burada bulduk. Bir tane de 2 onların yanında var. Bu da 3. mertebeden kökün içinde. Şimdi 3. mertebeden olduğu için bizim kökümüz artık 3 tane arayacağız. 3 tane bulmak zorundayız. Kökün dışına çıkarırken 3 tane olmak zorunda. Eğer 4. mertebeden olsaydı 4 tane arayacaktık. İkinci mertebeden olduğunda da 2 tane arıyorduk. Şimdi aynı sayıdan 3 tane bulmaya çalışacağız. Burada 3 tane 2 var. 1, 2, 3. 3'üne karşılık bir tane 2 çıkar dışarıya. Kökün derecesi 3 olduğu için. Şimdi başka varsa aynı sayıdan 3 tane onları da kullanacağız. Ki var. 1, 2, 3 tane daha 2 var. O 3 tane 2'ye karşılık bir tane daha 2 çıkar. Şimdi başka bakalım. Başka yok aynı sayıdan 3 tane. Sadece bir tane 2 kaldı. O yüzden artık kökün içinden dışarıya herhangi bir sayı çıkaramayız. Yazalım. Devamını yazalım. Bu mavi 2'yi çıkarmıştık dışarıya. Şu kahverengiyi de çıkarmıştık. Küp kök şöyle. İçeride de sadece 2 kalmıştı. Artık dışarıdaki ikileri çarpabiliriz. Çarpım durumunda onlar. Başka işlem yapmayacağız çünkü onlarla ilgili. 2 ile 2'yi çarpıyorum. 4. Bu araya nokta koymak zorunda değiliz. İstersek koyarız, istersek koymayız. Değeri aynı olacak nihayetinde. Küp kök 2 şeklinde düşünülebilir. Sayımızın sonucu 4 küp kök 2 olur. Yani bu ifadenin değeri budur. Şimdi bize verilen sayı 4. mertebeden kök 720 ifadesinin değeri nedir diye sorulmuş. Yani kökün dışına çıkarmamız isteniyor. Temel prensibimiz şuydu. Kökün dışına almak istiyorsak herhangi bir sayıyı, tamamını ya da bir kısmını öncelikle çarpanlarına ayırmalıyız. Sayımız 720. Bunu şöyle ayırabiliriz. Bir kere basitçe 72 çarpı 10 gibi düşünebiliriz. 72 çarpı 10. 72'yi 8 çarpı 9 şeklinde düşünebiliriz. 8 çarpı 9 72 yapacak. 10 sayısını da 2 çarpı 5 gibi düşünebiliriz. Amacımız asal çarpanlarını bulmak değil, yani çok ayrıntılı bir şekilde parçalamak zorunda değiliz. Temel prensibimiz şu: aynı sayıdan 4 tane bulmaya çalışıyoruz. 4 tane bulursak artık onları tekrar parçalamak zorunda değiliz. Yani diyelim ki şöyle bir yapıyla karşılaştık. İşte diyelim ki 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10.
Çarpı diyelim ki burası da 7 olsun. Biz bunu dördüncü mertebeden kökün dışına çıkarmak istiyoruz diyelim ki. Şu onları tekrar parçalamak zorunda değiliz. Yani bunları 2 çarpı 5, 2 çarpı 5, 2 çarpı 5 şeklinde parçalamak zorunda değiliz. Eğer herhangi bir sayıdan istenen miktarda bulunmuşsa o haliyle bırakabiliriz. Direkt dışarıya çıkarabiliriz. Burada toplam 4 tane 10 olduğu için bu 4'ünü çizip dışarıya bir tane olacak şekilde yazabiliriz. Ayrıntılı bir şekilde parçalamak zorunda değiliz. Ama aradığımız adette bulana kadar devam etmek zorundayız. Şu an herhangi bir sayıdan 4 tane bulmadık. O yüzden parçalamaya, yani çarpanlarını ayırmaya devam edeceğiz. Şu 8 yerine 3 tane 2 yazarız. Buradaki 9 yerine 2 tane 3 yazarız. Bir tane 2, bir tane de 5. İşte 720 sayısı böyle çarpanlarına ayrılabilir. Bunu yerine yazıp şimdi kökün dışına çıkarmaya çalışacağız. Şöyle eşittir diyorum. Buradaki sayılar 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 5 olacak. Bunun dördüncü mertebeden kök. Şimdi yapacağımız şey şu. Aynı sayıdan 4 tane arayacağız. Çünkü kökümüzün derecesi 4. Dördüncü mertebeden olduğu için 4 tane arayacağız artık. Onlar 1, 2, 3, 4. İkiler olur. 4 tane 2 var. Bu 4 tane 2'yi çizip ifadenin dışına bir tane 2 olarak yazabiliriz. Şimdi başka baktığımız zaman aynı sayıdan 4 tane bulunmuyor. O halde geriye kalanlar dışarı çıkamayacaklar. Bir tane 2 yazıyorum dışarıya. Kalanları tekrar yazıyorum içeriye. Bir tane 3, bir tane daha, bir tane de 5. Bunlar da dördüncü mertebeden kök. Eşittir diyorum. 2'yi yazıyorum. İçerideki sayılar dışarı çıkamayacağına göre artık onları tekrar kendi aralarında çarpabiliriz. Yani 3 çarpı 3 9, 9 kere 5 45 olur. Bunun içi şöyle 45 olacak. Yani buradaki sayının en sade şekli 2 kök, 4. mertebeden kök, 2 çarpı 4. mertebeden kök 45 şeklinde olur. En sade hali bu olacak.